Arkadaşlar, Maarif Anneleri Derneği'nin e, bize ödenek olarak gönderdiği e, yetim giydirme programını bugün yapıyoruz. E, Allah razı olsun onlardan bin kez. E, tek tek yetimlerimizi giydiriyoruz. E, bu çocukların e, çoğu yetim ve e, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları. E, altmış tane diye yola çıktık ama sayı yüz oldu e, sanırım. E, Rabbim yardımcımız olsun. yirmi kişilik yirmi kişilik gruplar halinde e, mağazaya alıp giydiriyoruz. E, şimdi ilk bu yirmi kişilik erkek grubumuz. E, diğer grubumuz da mağazanın dışında bu yirmi kişinin alışveriş yapmasını bekliyoruz. E, başlarına abiler koyduk kaybetmemek için onları. Diğer grupta burada Rabbim yardımcımız olsun. İnfak ehlinden Rabbim ebediyen ve daimen razı olsun. yirmi kişilik gruplar halinde alacağız. Diğer grubumuz burada. Maarif Anneleri Derneği'ne özellikle teşekkür ediyoruz. Tekrar giydirme bittikten sonra da inşallah resim çekeceğiz ve e, size teşekkür edeceğiz. Allah ebediyen razı olsun.